Evet, bugün size PowerPoint'te nasıl ekran paylaşılır onu anlatacağım. Şu an ben PowerPoint'te açtım. Ekranı paylaşıyorum ama yolunu tekrar sizlere göstereceğim. PowerPoint'i arattırıyorum. PowerPoint tekrar ikinci kez açılıyor. Tabii ikinci kez açıldığında sizlere tam olarak göstermeyecek çünkü zaten kaydediyor şu anda. Bu ekran geldi. Ekle kısmına geliyorsunuz. Ekle kısmında en sağda ekran kaydı var. Bu ekran kaydı tabii ki şu an aktif bende. O nedenle ikinci kez açmıyor. Buna bastığınız zaman ekran kaydına karşınıza bunlar geliyor. Ee, bu tuşlardan alan seç tuşu. Alan seç tuşuna bastığınız zaman ekranınız kararıyor. Ekranın istediğiniz kadar alanını, istediğiniz bölgesini seçiyorsunuz. Ben şu anda tüm alanı seçtim. Ee, ve ondan sonra duraklat yazan yerde başlat vardı. O kısma basarak bu kaydı başlattım. Bu kadar basit. Yani başlat dedikten sonra kayıt yapılıyor ve siz anlatmaya başlıyorsunuz. İstediğiniz konuyu anlatabilirsiniz. Çok kolay ve sonuçta da duraklat deyip kapattığınız zaman kendisi hemen kayıt yapıyor ve kaydı izleyebiliyorsunuz. Evet, bunu açmışken sizlere birkaç tane de neler yapıyoruz onları anlatacağım. Ee, bir proje yapıyorduk. Adı Class at Home. Ee, Avrupa Birliği'nin Erasmus projelerinden birisi. Bu proje ile biz on bir öğretmen eğitim almıştık. Bu eğitimin sonucunda WordPress ile bir tane blog hazırladık. Bu blogda sürekli geliştiriyoruz. Sürekli biz bu blogda kendimiz ilaveler yapıyoruz. Mesela blogumuzun ana sayfasına girdiğimiz zaman karşımıza bir kutu açılıyor. Açılan bu kutuda e, tabi biraz aynı anda birkaç program çalışınca zor açılıyor. Burada bir slide paylaşmıştık. Neler yapıldı? İşte İspanya'daki çalışmaları anlatan. Tabii ki çalışmaların dışında birkaç gezi de olmuştu. O gezileri de anlatan bir e, ilk sayfası var. Bunların üzerinde bir de okul genel portföyü diye bir derslerimizi anlattığımız yer var. Buraya girdiğimiz zaman e, bütün derslere birer arayüz açılmış. Mesela yabancı dil diyoruz. Yabancı dile girdiğimiz zaman yabancı dilde hazırlanmış videolarımızı, ders anlatımlarımızı, konularımızı buraya kaydediyoruz. Geldikçe, yaptıkça, hazırladıkça kaydediyoruz. Mesela burada e, havaalanında diye bir video hazırlamışız. Tabii ki bu hazırladıklarımızı da Evet, bu hazırladıklarımızı da yayınlamak için ayrıca bir e, YouTube kanalı açmışız kendimize. Bu YouTube kanalına da bir bakalım. Şimdiye kadar neler yapmışız. YouTube kanalımıza öğrencilerimizden elli beş kişi abone olmuş. Bu arada bizler neler hazırlamışız? Öğretmenler olarak İngilizce'den hazırladığımız Present Perfect Tense var. Beden eğitiminden plank hareketi var. Plank hareketinin faydaları var. Nasıl yapıldığı var. Tarihte görülen salgınlar diye bir film hazırlanmış. Nüfus üzerine beş bölümlük konu anlatım hazırlanmış. E, bitki örtüsü anlatılmış. E, psikoloji öğretmenimizin sınıfta yaptığı Flipped Classroom çalışması örneklenmiş. Evet, edebiyat öğretmenimizin şair evlenmesini anlatmış. Oğuz Kağan destanını anlatmış. Evet, <clears throat> Köroğlu'nu anlatmış. Birçok konu anlatılmış. Tarih öğretmenimiz e, Fatih Sultan Mehmet de İstanbul'un fethini anlatmış. Bunların her birinin birer film oluşturulmuş ve öğrencilerimize bunlar ders olarak da aktarılmış. Pekala bunlar nerede ders olarak aktarıyoruz? E B A'da yayınladığımız gibi biz bunlara bir de sınıf oluşturmuşuz. Sınıfları Google Classroom'da bir sınıflar oluşturmuşuz. Google Classroom, e, Google'un bu dokuz nokta e, içerisinde olan birçok bağlantı yeri var. Bunlardan Classroom var. Buraya e, kendimiz bir abone olmuşuz. Sınıflarımızı oluşturmuşuz. Sınıflarımızın hepsi burada mevcut. E, koronavirüsünden dolayı bu ara okulların tatil olması, karantina uygulamalarında da bizim bu sınıflarımız çok aktif bir şekilde çalışmakta. Öğrencilerimizi bunlara kaydetmişiz. Hepsine bir davetiye göndermişiz. Öğretmenlerimizi de kaydetmişiz ve burayı kullanıyoruz. Mesela bunlardan bir sınıfa girelim. on bir A sınıfı. on bir A sınıfında bizim on altı tane öğrencimiz var. Şu anda bu öğrencilere gönderilen çalışmalarımız var. Evet, değişik çalışmalar gönderilmiş. Tarih öğretmeni, edebiyat öğretmeni, e, matematik öğretmeni gibi onlara cevaplar gelmiş. Meslek dersleri öğretmeni de cevap, çalışma göndermiş. Mesela bu sınıfın sınıf çalışmaları diyelim. Sınıf çalışmaları deyince oraya gönderilen Osmanlıca, Türkçe metinleri, like anlatımı, matbaa anlatım gelmiş. Kişilerine baktığımız zaman kimler burada aktif öğretmenlik yapıyor onları görüyoruz. Ve öğrencilerimizi görüyoruz kayıtlı. Evet, notlar kısmına girdiğimiz zaman da gönderilen çalışmalara notlar verildiğini, değerlendirmeler yapıldığını görüyoruz. Bir başka sınıfa bakalım.
Mesela dokuz C sınıfına bakalım. Aynı şekilde oraya da birçok çalışmalar gönderilmiş. Tarih, matematik, İngilizce devam ediyor. Bayağı bir aktif çalışıyor. Böyle gidiyor. Sınıf çalışmaları diye tekrar bakarsak burada da verilen çalışmaları görüyoruz. Fizik, matematik, tarih. Kişiler kısmında yine aktif öğretmenlerimiz var. Aktif çalışmakta olan öğrencilerimiz var. Bu öğrencilere değerlendirme konu gönderilmiş, notlar verilmiş. Tabi teslim edenler olmuş, etmeyenler olmuş, teslim edip değerlendirmesi olmuş, geç göndermiş, yüz almış, geç tamamlamış, düşük bir not almış gibi birçok çalışmalarda gözüküyor. Evet, Google Classroom'un Google üzerindeki sınıfı da bu şekilde şu anda etkili bir şekilde çalışmakta ve devam etmekte. Evet. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdi kapatacağım. Kapatmak için bu ekranı getirmesi gerekiyor. Buradan duraklat tuşuna bastığım zaman kapatacak. yedi dakikadır yayın yapıyoruz. Ekranımızı paylaşıyoruz. Artık duraklat dediğim zaman kapat duracak ve yan tarafından çarpıdan kapat dediğim zaman kaydedecek videoyu ve hemen izleyebileceğiz. İyi günler diliyorum herkese.